Takımı şu anda Trabzon şehir merkezinde taraftarlarla buluşmuş durumda. UEFA Gençlik Ligi'nde Barcelona'ya finalde kaybederek ikinci olmuştu Bordo Mavili Gençler. Şu anda da Trabzon'da vatandaşlar tarafından adeta bağırlarına basılıyorlar. Çok ciddi bir ilgi var şehrin giriş noktasından, merkezindeki giriş noktasından şu anda çıkış noktasına kadar ulaştı Trabzonspor'un gençleri. Oldukça yoğun bir ilgi olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda taraftarları da selamlıyorlar. Dün gece geç saatlerde Trabzon'a ulaşmıştı Trabzonspor U19 takımı. Bugün de hemen bu tarihi başarıyı birlikte Trabzon'da vatandaşlarla birlikte kutluyorlar. UEFA Gençlik Ligi'nde finale çıkana kadar çok sayıda takımı elemeyi başardı Bordo Mavili Gençler. Önemli takımlar da vardı bunların arasında. Şu an Eyüp Hoca, U19 takımı teknik direktörü Eyüp Saka açıklamalarda bulunuyor.